Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabahın 7.30'u. Dedim şu dumanlı yavruyu gene bir uçurayım. Teke bıraktık biliyorsunuz. Dün bir, bugün iki. Bakalım. Hadi. Geç oraya, geç. Geç. Hadi bakalım. Bu sefer süpürgeyle kaldıralım seni. Hadi bakayım. 3 taklayla kalktı kuşumuz. Şuraya bir geçeyim yerine. Süpürgeyi bırakayım. Bak, karşıda bir tane baska var. Bir tane de kırmızı var arkadaşlar. Şunun tam arkasında bir tane baska. Tam şu uçta da bir tane kırmızı beyaz bir kuş var. Kaçak. Daha uyanamadım vallahi. Sabah saat 3'te yattım. 5'te kalktım. 5'ten beri de ayaktayım. Sabahleyin öbür kuşları uçurdum. 2 dakika oldu. Bugün ne bileyim enerjim çok düşük ya. Vallahi billahi. Maşallah 4 takla güzel de. Bugün günlerden salı. Havada mis gibi, hiç rüzgar yok arkadaşlar bugün vallahi. Ama arka tepe sabuniyi bugün uçurmayacağım. Dinlendireceğim o kuşu.
3 takla, aferin aferin. Bak. Bunu her gün antrenman vereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi 10-15 gün var. 2 tane yaptı. Fena değildi gene. Dünküne nazaran iyi arkadaşlar. Tabi altını da doldurursa bizim için daha iyi olacak. Şu anda dediğim gibi bu kuş boş iniyor. Kuşun geldiği yer şu taraf olduğu için devamlı kamerayı oraya doğru tutuyorum ki telefonu. Arka tepe Sabuni de ilk zamanlar hep böyle kaçamak yapıyordu. Böyle hiç girmiyordu. Ondan sonra bir başladı. Giriyor, hafifçe çıkar gibi yapıyor. Bırakıyor. Acayip bir haller vardı. Bir eş attık. Kuş huyu değiştirdi. Ondan sonra bu duruma geldi. Aferin. 3. 2, 2 taklalı mı gitti? Üçüncü başı. Aferin aferin. Bak olacak abi, dediğim gibi kuşu antrenman arkadaşlar, bu kuş vallahi uçurmaktan geçiyor. Uçuracaksın. Bu oyun kuşunu antrenman vereceksin. Ne kadar antrenman o kadar istikrar. Tabii uçurmayı da bileceksin kuşu. Bak ben altına kuş sermiyorum. Şimdi başkası olsa kuş serer belki. Ulan tırnağını mı takıyor? Ne yapıyor? Buna boncuk takayım ayağına ya. Tırnak takınca ayağına boncuk takacaksınız arkadaşlar. Hangi? Sol ayağı mıydı? Neydi kuşun galiba? Ay. Daha uyuyorum ya. Vallahi uyuyorum. Arkadaşlar 5'te kalktım. 3'te yattım. Düşünsenize 3'te yattım. 5'te kalktım. 3 tane kuş vardı. Onları uçurdum. Aferin. Tek takla. Güzel güzel. Mesafe güzel oluyor arkadaşlar. Sürmesi güzel kuşun. Takla arası güzel yani. Böyle var ya 3 takla 4 takla girsin bana. Güzel yani. Sabah 7.30. Vallahi. Dediğim gibi kamerayı bu tarafa tutacağım. Kuş çünkü o taraftan geliyor. Geldiği yer belli kuşun.
Gel bakalım, gel gel. Sabah bir yandan uçurmayı şöyle seviyorum. Çünkü sabahları kimse yok arkadaşlar. Bir tane biri var işte. O da kaçak peşinde sabahları saat. Benden sonra kalktı o da. O da kuş gördüm hemen kuş gösteriyor. Sabah sabah milletin kuşuyla. Yani millet kar yaptığını sanıyorlar ya. Vallahi billahi. Milletin emeğini çalıp kar yaptıklarını sanıyorlar. Abi kuşlar bak, ben iki tane yiyeceğim bak, iki tane kaçak. Biri baska, biri kırmızı var orada çatıda. İcabına kuş çıkartır, kuş gösteriyor zaman ben kaçakla maçakla uğraşmıyorum arkadaşlar. Yakalasam bile burada vallahi hep veriyorum düz kuşları. Mardin'de olsa arayıp soruyorum yani eğer sahibi var mı yok mu diye. Adamlar sonuçta emek veriyor. Markalı kuşsa zaten arıyorum. Markasızsa burada çünkü fazla kuşçularla muhatap olmuyorum. Dediğim gibi 3-4 tane arkadaş var burada samimi oldum. Onları arıyorum. Diyorum böyle böyle kuş yakaladım. Kaybolan varsa gelsin. Ya da ben veriyorum onlara, onlar versin diyorum. Hiç uğraşmıyorum. Kümese bile sokmuyorum. Zaten burada bilenler bile düz kuş mendiç yıllardan beri beni takip edenler. Aferin be aferin. 4. Dördüncü baş arkadaşlar. Ama iyi ama kötü. Dedim ya bugün enerjim çok yok. Aferin 2. Bak takla arasını çok güzel açıyor abi. Benim istediğim bu. Taklayı boğmayacak kuş. Takla arasını açacak abi kuş. Benim en sevdiğim böyle arkadaşlar. Taklayı boğmayacak. 4 takla yapsın. Ama ekelik için diyorum. 4 takla, 5 takla. Takla arasını açsın. Güzel. Hoşuma gidiyor benim. Öyle daha çok yani ben memnun oluyorum. Böyle daha gözüme hitap ediyor. Yani şunun çıktığı mesafede 10 tane takla atması benim için hiçbir şeyi yok. Ama takla arasını açarsa daha güzel, daha göze hoş geliyor. Tabii bir de benim için olmazsa olmazlardan biri üst bağlama arkadaşlar. Kuşumuz aşağıdan geliyor. İyi geziyor bak. Nerelere gidiyor.
Kırmızıyla baska yan yana gelmişler arkadaşlar. Bak tam ortada. Tam üstte baska, altta da kiremitlerin orada da kırmızı beyaz bir kuş. Dumanlı nerede? Evet, dumanlı burada. Evet. Başımı döndürdü kuş ya. En iyisi böyle sabit bir yerde durayım da. Çünkü geldiği yer nasılsa belli. Bak. Güneş de tam karşıda. Dediğim gibi sabahın 7.30'u arkadaşlar. Biraz enerjim düşük, kusuruma bakmayın valla. Birazdan yatarım zaten. 10-11'e kadar uyurum. Tek takla aferin bak. Dünküyle arasında bugünkü farkı görün arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyun kuşunu bol bol uçuracaksın. Tabii kuşu da yıpratmayacaksın. O da var. Öyle her bir saatte 2 saatte uçmaz. Kuş mesela bunu ben ne yaparım? Bir de akşam saatinde ya da öğleden sonra uçururum. Bir de akşam saatinde. 3 kere uçururum. Ya da akşam saati uçururum. Çünkü hava sıcak. Kuşun da şu anda enerjisi var. Uçmayı seviyor. Bunu bir de akşam üzeri uçururum. Tamam işte günde 2 kere. Bak baskada iyicene şey oldu. Görebiliyor musunuz? Şimdi tam bacağın arkasına geçti de görünmüyor. Kırmızı orada. Baskayla belki de eş bunlar. Nerede misin? Dumanlı mısın? Geldi. Bak onun oraya gidiyor. Orada da ortaokul mu ilkokul mu ne işte. Bir okul var orada, vallahi ismini bile bilmiyorum. 5 senedir buradayım. Oy kullandığım okul orası ama. Bak baskayla arkadaşlar görünüyor mu? Tam böyle kırmızıyla baska yan yana geldiler. Kiremitlerin üstünde. Kaç dakika? 12 dakika olmuş. Sabunimiz de geldi arkadaşlar. Dün söylemiş miydim bilmiyorum, videoda anlattım herhalde.
İki takla. Aferin aferin bak. Dün ilk uçumu ve bugün ikinci teke bırakışımız. Vallahi konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Birazdan yatacağım ya. Bugün günlerden salı. Saat 10'a 11'e kadar yatarım. Ondan sonra kalkarım. Emeklilik işte böyle bir şey arkadaşlar. Emekli olmak güzel bir şey. 2019'dan beri emekliyim arkadaşlar. Hatta 18'de de olurdum da kalktı kuşlar. Bakın arkadaşlar. Bak. Baska. Dediğim gibi biri baska, biri de şey. Kırmızı bir şey. Bak onlar ikisi eş olabilir. Dediğim gibi bak geziyorlar. Aşağı doğru gittiler. Elhamdülillah. Kuşumuz aşağılara gitti. Yavuz'la beraber uçuyor. Bakın kuş aşağıya doğru indi. Otogarın oraya doğru gidiyor. Bazen bu kuş bir açılıyordu arkadaşlar. Yavruyken felaket. Hiç öbür kuşlarla uçmuyor. Dediğim gibi 10 dakikadan fazla uçmayan kuşlar bunlar. Yavruyken 10 dakika, en fazla 10 dakika uçar bunlar. 10 dakikadan fazla uçmuyor. Bunlar ne yapıyor? İşte dediğim gibi teke bıraktıktan sonra kuşlar yarım saat, 1 saat, 2 saate kadar uçmaya başlıyor. Aferin, aferin. Bak iyi. Bakın daha 7.30 görüyorsunuz aşağıda kuş uçuruyorlar. Ya bura acayip ya. Düz kuşçu çok. Yani oyun kuşu besleyen fazla. Burada 1, 2, 3 kişi var.
Burada memur arkadaşlar var aşağıda. Onlar da iki kişi. Bir ben varım burada. Tamer arkadaşımız var. Onda da hiç düz kuş yok. Bu yan tarafta Vedat'ta bazen işte yavrular vardı. Yavru o da uçuruyordu. Bilmiyorum, şimdi düz onunla da var. Azaltacakmış. O da düz kuşları satacağım dedi. O da oyun kuşuna dönecek herhalde. Ya düz kuştan ben keyif alamıyorum. Bak kuş kaldırıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte bizim kuşlar oraya gidince işte dedim ki emek hırsızlığı. Kuşun gezmesi iyi, gezmeye başladı bak. Kaç dakika oldu göremiyorum. Bakayım, gözler de vallahi. Kaç dakika? 16 dakika. Evet, 16 dakika olmuş. Kuş gezmeye başladı bak. Gezdirmeye başladı kendini. Nerelerde şimdi bakalım. Kuşa bir bakalım arkadaşlar. Şöyle etraf. Aa, gelmiş, üstüme gelmiş ya. Aşağı gitti, otogar tarafına gitti. Otogarın oradan ne zaman geldin ya? Hiç anlamadım bile. Aa bak şimdi burada. 3 takla bak. Kaç tane? 5-6 tane yaptı arkadaşlar. İyi de kötü de. İkinci teke uçuşu. Dediğim gibi sabahın 7.30'unda kuş uçuruyoruz. Hatta 7.30 bile yoktu ya. Saat kaçtı? 6.30'da çıktım. 2 taneyi uçurdum. Onlar öyle fazla akşam kuşlar değil. Yavruları var içeride. Bunların. Bütün gün yatmasınlar öyle hani yalandan uçuruyoruz onları. Pek üstüne düştüğüm kuşlar değil onlar. Şimdi onların da kaç tane? 4-5 tane yavru var arkadaşlar. Biri dumanlı, biri mavi. Şu anda rengi belli olan. Ondan sonra şu göstereyim. Bunun altına beyaz yavrusu sürdüm. Şunun altında.
Bunun altında beyaz yavru var. Beyazların yavrusu. Bunların değil. Bunlara ben yavru baktırıyorum. Bunlardan bir cacık olmaz. Ha dişi güzel de erkek güzel değil, onu söyleyeyim. Erkeği zaten şutlayacağım. Kanat sesi falan yok işte yani hiç. Yalandan oynuyor işte. Yavru baktırıyorum. Dişiyi ziyan etmemek için ona iyi bir erkekle vuracağım. Erkeği göndereceğim arkadaşlar. Erkek yaramaz. 2-3 takla oynuyor da hoşuma gitmiyor. Benim istediğim sistemde değil. Fıs fıs kanat sesi falan hiç yok kuşta. Gene altında maviler var. Onları da yavru baktırıyorum. Erkek güzel, dişi de güzel de dediğim gibi ilk yavru yumurtası olduğu için pek önem vermiyorum. Onun altına da iyi kuşun yavrusunu sürdüm. Nasip kısmet bakalım. İlk yumurta aldım, ben pek şey yapmıyorum ya. Bugün kaç dakika uçtu lan bu? 19 dakika olmuş bak. 19 dakika. Aferin. Dediğim gibi yavru, hani bunu uçurduğun zaman arkadaşlar yavruyken yemin ediyorum size 10 dakikadan fazla uçmaz bu kuşlar. Bak şekeri de şimdi yavaş yavaş çok yukarı yükseğe atmaya başladı değil mi? Gökyüzünün acayip bulutun içine geziyor kuş. Aferin aferin, bak bu da güzeldi. Bulutun içine gezmeye başladı şimdi şekeri de. 10 dakika 15 dakika en fazla uçan kuş. Dün bir uçurdum, yemin ediyorum bulutun içinde yarım saat gezdi. Buluta böyle noktada dedim atmaca alır bunu. Bir tane gökdoğan çünkü buraya dadandı ama ufak bir gökdoğan var. 20 dakika oldu bak. 20 dakikadır görüyorsunuz arkadaşlar. İnişine kadar çekeceğim. Gene boş inecek. Biliyorum yani kuş boş inecek. Çok kuş şöyle alçağa çok geliyor bu kuş. Ben de alçağa gelen kuşu sevmiyorum. Yalan yok. Kuş nerede lan? Ha buradaymış ya. Altına şöyle bir kuş serelim. 20 dakika boş ver arkadaşlar. Kuşu da ziyan etmeyelim. Altına bir kuş sereyim. Bakın kuş aşağıda mıydı? Bakayım o mu? Geliyor. Otogarın oradan gelen şu. Evet o. Bak. Görüyorsunuz mu? Kuşun dediğim gibi geziyor arkadaşlar. Otogarın oradan geldi bak. Bak geldi otogarın oradan.
Tek takla. Aferin ama bu taklayı çoğaltacak daha. İki takla bak. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun kuşunda bol bol idman, bol bol uçuracaksın. Uçurmakla geçer. Öyle haftada bir kereyle kuş oynatılmaz. Her gün uçuracaksın abi bunu düzenli olarak. Emek biz yağmurmuş, çamurmuş, sıcakmış, sıcağın altında. Vallahi bundan bir ay evvel havalar çok iyi gidiyordu arkadaşlar. Bir ay evvel yemin ederim rengim simsiyah olmuştu. Millet diyor ne lan kapkara olmuşsun diyordu arkadaşlar. Kuş uçuruyoruz dedim aslanım. Balkon Palas'tayım dedim. Balkon Palas'ta tatil yapıyorum. Otelimin adı dedim Balkon Palas. Balkonda dedim kuş uçuracağım. Ne olacak? Simsiyah olmuştum vallahi kapkara. Böyle bir yanmıştık ama dediğim gibi işte bu kuşçuluğun güzelliği yani. Emek veriyorsun sonuçta. Tek takla. Bak kaç tane girdi? Yaklaşık bir 8-9 tane var arkadaşlar. İyi kötü. Daha bu kuş düzeltecek kendini. Bayağı düzeltecek. Daha acı bak. Aferin. Tek takla. Tamam şimdi gelir inmeye artık gelir. Boynum kırılacaktı. Vallahi geriye doğru gitti ya. Benim artık inme. İnmeye geliyor. İnmeye geliyor artık.
Çünkü kuşu devamlı takip edin arkadaşlar. Ben yani kamerayla çekeyim, çekmeyeyim fark etmez. Bütün gün mesela uçurduğum kuş bir saat uçsun, isterse 2 saat uçsun, 2 saat kuşu takip ederim arkadaşlar. Şimdi geliyor inmeye bak, dediğim gibi hop in. Ah, ben sana boş inecek dedim. Biliyorum çünkü. Bak kuş yorulmuş. Hava zaten şimdi sıcak. Sabah 7.30 ama sıcak ya. Beyaz sen niye kalkıyorsun beyaz ya? Arkadaşlar 2, 4, 6, 7 tane kuş var şu anda. 7 tane kuşla uğraşıyoruz. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.